Herkese merhabalar sevgili dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Güzel bir güne merhaba dedik. Ee, şimdi ben kahve falı bakacağım arkadaşlar. Aşk, iş, genel tüm konuları kapsayacak. Sizden tek istediğim dilek tutmanız ve odaklanmanız. Onun haricinde e, ben ne çıkarsa hepsini sizlere söyleyeceğim. Bu arada tüm e, bakımlarımda indirim yapmış bulunmaktayım. E, su falı, tarot falı, işte yıldızname vesaire değil. Hepsini e, toptan indirim yaptım. Bu da ne kadar sürecek? Bu hafta içerisinde e, komple indirimli fiyatları sizlerle sunacağım. Tüm bakımlarım tarot desteklidir, bilgileriniz olsun. Şimdi e, sizler tutun dileklerinizi. Kolektife niyet almaktayım. Kesinlikle bireysel değildir. Bireysel bakım evet yapıyorum. Videolarımın altında açıklama bölümü var. E, oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu sizin fincanınız. Ee, biraz temiz olsa da biraz da böyle e, aslında biraz sıkıntılı bir fincan gibi geldi bana. Şurada oturan bir insan var. Gördünüz mü arkadaşlar? Öncelikle üzerinizde bir göz var. Ee, gözü olanın gözü çıksın diyelim o zaman. Ee, şurada oturan bir insan var. Gördüğünüz gibi kanatları var arkasında, bir melek gibi olmuş. Ve bu kişi e, kucağında da bir bebek var arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim. Eğer ki e, sizin günahınızı alan bir kişi var ise bunu duyacaksınız ve aynı zamanda e, sizden af dileyebilir, sizden özür dileyebilir. Bir kişi sizin günahınıza girdiğini görebiliyorum. E, aslında siz çok iyi bir insansınız ama e, sizi kötü olarak e, aktarmış karşı tarafa. Karşı taraf dediğim de şu şekilde: eğer evliyseniz, nişanlıysanız ya da nişanlanmak üzereyseniz, aileler birbirini tanıyorsa e, burada bir karalama politikası olmuş sevgili dostlarım. Ve o yüzden de e, karşıdaki taraf, yani ex partner, ex eş ya da e, ex nişanlı diyelim, sizi kötü bilmiş ve bu yüzden aranız açılmış. Ama e, bana kalırsa benim kendi düşüncem, fala baktığım e, yani telvelere baktığıma göre yakın bir süreç içerisinde ailesi ve kendisi sizden af dileyecek ve gönlünüzü almaya çalışacaklar. Sizi çok yanlış tanımışlar. E, bu yüzden de af e, etmek ya da etmemek size kalmış bir durum. Bir daha da aynı hatayı yapmayacaklar. E, beklediğiniz toplu bir emanet var. Beklediğiniz toplu bir para var daha doğrusu. E, bu emanet sizin hanenize geçecek. E, ama biraz böyle hani zorlamış süreç, biraz yormuş süreç. Fakat e, gördüğüm kadarıyla da artık tamamen e, güzel bir sürece de geçiş yapacaksınız. Maddi ve manevi konularda da tamamen rahatlamalar söz konusu olacağını söyleyebilirim. Hanenin içerisinde e, çok fazla huzursuzluk ya da gitgeller olduğunu görebiliyorum. O da gözlerle alakalı olduğunu söyleyebilirim. E, aslında siz böyle çok iyi niyetli bir insansınız ama iyi niyetlerinizi Aptallık diye adlandıran bir takım kötü niyetli, kötü zihniyetli daha doğrusu insanların olduğunu da görebiliyorum. Ve bu insanları hayatınızdan çıkartacaksınız. Çünkü siz evet iyi niyetli bir insansınız, doğru. Ama e, karşıdaki kişi ya da kişiler sizi e, biraz böyle hani kullanırcasına, biraz maddi manevi kullanırcasına olduğunu görebilmekteyim. E, düzelecek mi bu durum? Evet, o kişileri hayatınızdan çıkarttıktan sonra tamamen düzeleceksiniz. Merak etmeyin lütfen. Bir barışma söz konusu olacak, bir kalp alma, e, bir gönlünüzü alma söz konusu olacağını söyleyebilirim. Yakın bir süreç içerisinde de tamamen rahatlamalar var, ferahlamalar var. E, hanenize öyle güzel balıklar doğmuş ki çok güzel, nasip ve kısmetli bir zaman tüneline geçiş yapmışsınız artık. Ve o geçiş döneminde evet zorluklar olmuş, e, sıkılmışsınız, bunalmışsınız ama ve lakin artık hani sonuca da baktığımda rahatlama net bir şekilde görünüyor. Ee, bir kişi var arkadaşlar burada sizin arkanızdan çok fazla konuşan bir insan. Bu bir bayan. Ee, aslında şöyle yan yana geldiğinizde ya da başka kişilere sizin kulağınıza gideceğini bildiği için sizden çok iyi bahsediyor. İşte e, çok iyiymişçesine hareketler yapıyor. İyi niyetli gibi gösteriyor kendini ama e, sinsi ve yılanın ta kendisi. Lütfen dikkat edin bu insana. Nasıl bir kişiliktir bu? Ufak tefek esmer bir e, hanımefendi olduğunu da görebiliyorum. Çok güzel bir kavuşma gördüğünüz gibi, e, bir barışma ve tekrardan bir başlangıç diyebilirim bunun için. E, artık siz kaçıyorsunuz, o sizi kovalıyor. Devir tersine döndüğünü söyleyebilirim. Evet, devir tersine dönecek. E, bu sefer yapmış olduğu hataları kabul edecek. Hiçbir zaman hataları kabul etmeyen o kişi artık hataları da kabul edeceğini söyleyebilirim. E, sıkıntılar çekmişsiniz, cefalar çekmişsiniz, doğrudur ama sefanın artık zamanı gelmiş. E, çok fazla üzülmüşsünüz açıkçası. E, hep böyle iyi niyetleriniz suistimal olmuş, emekleriniz hep boşa gitmiş, e, hep nasıl diyebilirim bunu? E, sanki cefayı siz çekmişsiniz, sefayı başkaları sürüyormuş gibi görünüyor. Ama merak etmeyin, e, o sefayı çok fazla sürmeyecek karşıdaki kişi ya da kişiler. E, şimdi bir aldatılma söz konusu olmuş. Eşiniz bırakmış gitmiş, bir başkasıyla bir evlenme yapmış ya da aynı hanenin içerisinde e, yaşıyor olabilirler ve siz de ilahi adaleti bekliyor olabilirsiniz. İlahi adalet çok tez bir zamanda tecelli edecek ve gerçekten karşı tarafın e, mutsuz olduğunu, ihanetle sarsıldığını duyacaksınız ve bu da bir ilahi adalettir. E, kırdığı yerden kırılacak, eminim bu konuyla alakalı.
Ee, bir iş haberi gelecek arkadaşlar. Bu iş haberinden sonra da e, tamamen ferahlama yaşayacaksınız. Yani şöyle söyleyeyim. E, bir iş kapısı komple açılmış. Eğer ki bir işte çalışıyorsanız, kalıcı bir işte çalışıyorsanız orada bir yükseliş söz konusu olacak. Eğer bir işte çalışmıyorsanız, işte atanmayı bekliyor vesaire ise beklediğiniz her ne varsa işle alakalı Eylül'e kadarki süreçte olacağını da net bir şekilde hissediyor ve görüyorum. Evet. Sizi yokuşa süren herhangi bir konu varsa, bu bir boşanma davası olabilir ya da mahkeme konusu olabilir, herhangi bir e, süreç olabilir. Çok temiz bir şekilde ilerleyecek, merak etmeyin. Videolarınızda sesiniz az geldi, eksik geldi, duymadık diyenler var. E, o yüzden kendime yine mikrofonumu taktım. O şekilde sizlere bakım yapıyorum arkadaşlar. E, şimdi dilek tutun lütfen, tabağınıza geçiyorum. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Umarım kolektife niyet almaktayım. Umarım ki tümünüzün ve bütününüzün hayrına olur bu dilekleriniz ve istekleriniz. Ben olacağından yana eminim dedim ve çok güzel bir şekilde de aktı zaten. Evet. Şöyle bir göstereyim sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi bir kara bulutlar geçmiş etrafınızdan e, ve bu kara bulutlar üçüncü kişilerin e, sıkıntısından kaynaklı olmuş. Yani üçüncü kişiler haneye çok fazla karışmış, müdahil olmuş. Aynı zamanda e, sıkıntılı süreçleri yaşamanıza sebep olmuş. Maddiyat girmiş araya ve maneviyat da e, biraz böyle yerle bir ettiğini görebiliyorum. Dilekleriniz ve istekleriniz olacak, merak etmeyin. E, ellerinizi açmışsınız, dua ediyorsunuz. Merkezi noktanızda bir e, istediğiniz durum var aslında. İstediğiniz bir dilek var. Evet olacak, merak etmeyin. E, dilekleriniz, istekleriniz doğrultusunda her şeyin teker teker olacağını görebiliyorum. Yalnızca sizin biraz zamana ihtiyacınız var. Hiçbir işim olmuyor, her şeyim sekteye uğruyor diyorsanız da üstünüzdeki göz ne yazık ki tam böyle e, içinize oturmuş. Çok affedersiniz, hani derler ya öküz oturdu üstüme diye. Aynen o şekilde bir oturmuşluk var açıkçası. E, kendinize koruma yaptırabilir ya da e, şöyle bir kurşun döktürebilirsiniz. Bu arada e, işlemlerimde de her şeyimde, e, ritüellerimde indirim yapmış bulunmaktayım. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Korumayı da yapabiliriz tabii ki isterseniz. E, hiçbir zararı olmaz, aksine yararı olur. Evet, bir hane taşıması aynı zamanda e, konum itibariyle bir değişiklik gözüküyor. Bu bir ülke değiştirmesi, şehir değiştirmesi, köy değiştirmesi ya da bir haneyi komple taşımak da olabilir. İstekleriniz var ama cesaret edemiyorsunuz. Cesaret edemediğiniz birkaç konunun olduğunu da görebiliyorum açıkçası.
Ee, sanki kalbiniz ve beyniniz arasında bir savaş halindesiniz ve bu savaşı bir türlü geçemiyor ve yenemiyor olduğunuzu söyleyebilirim. Ee, sıkıntılar var, yok diyemem. Ama bu sıkıntıların arkası tamamen ferahlı, baş tacı yaptığınız birkaç konu olacak, e, birkaç kişi olacak. Çok da sevineceksiniz. Müjdeli haberler sizlerin isteğiniz doğrultusunda devamlı bir şekilde gelecek. Hanede çok güzel bir aydınlanma olacağını da görebilmekteyim. Ee, şimdi şunu da söyleyip falımı sonlandıracağım. İçinizde dağ gibi biriken bir e, sıkıntı var. Hani dokunsanız patlayacaksınız. O şekilde laf gebesi olmuşsunuz. Yani bu laf gebesi olmuşsunuzdan kastım e, kişilere karşı sanki e, susuyor ve içinize atıyorsunuz, zamanını bekliyorsunuz. O zaman gelecek ve artık siz de içinizde bulundurduğunuz her ne konu var ise teker teker e, yüzlerine vuracaksınız. Eminim bu konuyla alakalı. İki tane istek var, dilek var, iki tane. İkisi de olacak Allah'ın izniyle, Allah nasip kısmet ederse. Evet arkadaşlar, sevgili dostlarım, e, gördüklerimi sizlere aktardım. Umarım beğenirsiniz bakımımı. E, videolarımın altında açıklama bölümünde telefon numaramı bulabilirsiniz arkadaşlar. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. E, WhatsApp'tan detaylı güzel bir bakım yapabilirim sizlere. Dediğim gibi her şeyimde indirim var. E, yetişirseniz günlük olarak e, yirmi kişi, yirmi kişi, yirmi kişi alacağım. Bu hafta içi Cuma'ya kadar devam edecek, bilginiz olsun. Bence yararlanmakta fayda var diyebilirim. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgilerimle.